Evet sevgili Kapı Magazin izleyicileri, iki bin on dört Demos Fuarı'nın hazırlamış olduğu Kapı Fuarı'nda stand ziyaretlerimiz devam ediyor. Şu anda Külça Çelik Kapı'nın standındayız. Diğer adıyla Tekten Metal diyebiliriz. Külça Çelik Kapı, Tekten Metal e, bu fuara çok e, değişik, ilginç bir ürünle katılıyor. Profilleriyle katılıyor. E, yeni ürünleri ultraviyole sistem boyalı ürünleriyle katılıyor. Bu ürünlerin ne olduğunu, ne gibi özellikler barındırdığını isterseniz Mustafa Bey'den öğrenelim. Mustafa Bey, öncelikle fuara hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ee, Mustafa Bey, e, şu anda fuarda sergilemiş olduğumuz ürünleri izleyicilerimize anlatır mısınız? Ne gibi ürünler üretiyorsunuz, ne gibi ürünlerle katıldınız efendim?
Tabii ki biz bu fuara e, yeni üretim sistemimiz olan roll forming e, ürünlerle katıldık. Roll forming ürünler tek parça olarak, kasa ve kanat olarak e, bir üretim hattından çıkıyor, hiçbir pres kullanılmadan ve günlük adeti e, minimum işçilik maliyetiyle maksimuma çıkarıyoruz. Bu şekilde piyasada daha da rekabetçi bir e, pazar kendimize bulmuş oluyoruz. Bu ürünleri e, profil şeklinde direkt üreticilere hitaben ya da bitmiş olarak son tüketiciye e, hitap edecek şekilde e, pazara sunuyoruz.
Bu ürünleri sadece kendi kullanımınız değil, piyasaya kullanım amaçlı da veriyorsunuz değil mi?
Ha, evet, tabii ki, çünkü günlük kapasitesi bu makinenin çok fazla olduğundan dolayı e, kendi bünyemizde değerlendiriyoruz. Fazlasını da pazara, diğer üreticilere yarı mamul olarak satıyoruz.
Peki çok ciddi bir yatırım yaptınız bunun için zannedersem. Burada da gözüküyor makine hattı.
Evet.
Ee, kapı sektöründe bir çığır açtınız anladığım kadarıyla. Ee, farklı bir sistem, değişik bir üretim metodu getirdiniz. Öyle değil mi?
Evet, doğrudur. Değişik bir yöntemle hem üreticilere pratik çözümler sunmaya çalışıyoruz, hem de değişik bir e, sistemli kapı ortaya çıkmış oldu. Daha az maliyetli, işçilik maliyeti daha minimuma inmiş.
Evet.
Biraz daha pazarda rekabetçi olabilecek, yani ekonomik bir ürün oldu bizim açımızdan. Hem kendimiz için hem de diğer üreticiler için de bir yol gösterici, pratik çözüm sunan bir tedarikçi durumuna geldik.
Peki arkamızda da gördüğümüz bu profiller mevcut e, kapılardan farkı nedir efendim? Ne gibi farklılıklar oluşturdunuz siz burada?
Bu profiller normalde presler vasıtasıyla bükülüyor ve e, çok sayıda e, büküm sonucunda meydana geliyor ve işçilik had safhada, zamandan da çok fazla yiyen bir şeydi. Biz bunu e, roll forming makinamızla tek parçada yekpare olarak üretme, evet, rulo sacdan yok, hiç kaynak yok.
Tek bir saç değil mi? Birleştirilmiş kaynak yok bunda. Evet, çok ilginç.
Bükümler tamamen e, roll forming makinasının yaptığı bükümler.
Tek parça olarak profil halinde bu şekil e, çıkarıyoruz. Hem kasayı hem de kanatı.
Peki e, bu sistem şöyle bir şey yaptı diyebilir miyiz o halde? Kapı üretmek isteyenlere çok fazla yatırım yapmadan kapı üretme imkanı vermiştir diyebilir miyiz?
Yani minimum makine parkıyla e, maksimum iş yapabilirler bu yarı mamülü kullanarak.
Peki e, bu yarı mamul sadece yurt içinde mi yoksa yurt dışına da pazarı var mı, sunuyor musunuz?
E, yurt dışında da pazara sunuyoruz. Yeni yeni müşterilerimize tanıtmaya başladık. E, yapabileceğine inananlar gösteriyoruz nasıl yapıldığını. Tercih ediyorlar çünkü yurt dışında malum nakliye fiyatları çok pahalıya geliyor bazı ülkelerde özellikle. Bir tıra yüz seksen iki yüz tane bitmiş kapı atana kadar bu şekilde demonte şekilde dört yüz beş yüz kapılık ürün götürebiliyorlar. Kendi ülkesinde üretebileceğine inanan, gözü kesen müşterilerimiz yavaş yavaş tercih etmeye başladı bu, bu şekilde almaya.
Bugüne, bugüne kadar e, P V C sektöründe böyle bir sistem vardı zannedersem. Boy profiller alır, üretici firmalar oluştururlardı.
Evet.
Bir nevi o bir nevi siz de o şekilde e, üretici bayi oluşturuyorsunuz değil mi?
Doğru, üretici bayilik verirlerdi. Yani öyle denilebilir, üretici bayilik gibi diyebiliriz.
Tam arkamızda duran kapı bitmiş hali zannedersem Mustafa Bey bu kapının.
Evet, bu kapının e, ham bitmiş hali, boyanmadan, ahşabı ve aksesuarları takılmadan ki hali.
Bu şekilde de insanlar bitmiş kapı olarak da alabilirler.
Evet, tabii bu şekilde e, çatılmış yarı mamül ya da komple boy profil olarak boyalı, boyasız ya da tamamen son nihai kullanıcıya ulaşacak şekilde bitmiş üründe e, bu vermeye devam ediyoruz.
Yani boyanmışını da almış olsa sadece ahşap ve kilitlerini takaraktan kapı üretmiş olacak.
Evet, doğrudur.
Peki bir diğeri de burada görmüş olduğumuz ultraviyole dediğimiz sistem. İsterseniz o tarafa doğru geçelim.
Ha, tabii ki.
Bu ultraviyoleyi bize anlatır mısınız? Bu nedir efendim?
Ee, bu da özel bir boya hattı. Ee, normalde boya hattında e, boya elle atılır.
Evet.
Daha sonra kurumaya bekletilir. Yani üretime biraz zahmetlidir, işçiliklidir. Kuruması bir iki gün sürer. Özellikle havalar soğuduysa bu kuruma süresi daha da artar. Ama biz bunda e, şu şekil yapıyoruz. Bir yeni bir buna da üretim hattı kuruldu. Bu üzerinde gördüğünüz kaplama değil. Ta, normal ham medifenin üstüne e, boya sıkılıyor. Direkt sistem hattımız bunu e, ham ahşabı verdikten sonra boyamaya başlıyor. En son çıkışta da ultraviyole ışıkla kurumaya alınıyor. Hemen e, kullanıma hazır hale gelmiş oluyor. Bir, bir iki gün kuruma için beklemeye gerek kalmıyor. Daha seri bir şekilde E, ve daha ekonomik bir şekilde işçilik maliyeti minimuma inmiş şekilde ürün çıkmış oluyor. Aynı zamanda diğer kaplamalı ürünlere göre de biraz daha çizilmelere karşı daha dayanıklı oluyor. Güneşe karşı, suya karşı da biraz daha dayanıklı olmuş oluyor. Kaplamalı kapılar kaplaması su güneş gördüğü zaman hemen deforme oluyor. Direkt kaplaması çatlamaya başlıyor. Bu kap bu yüzeyde kaplama olmadığından dolayı biraz daha mukavemeti yüksek olmuş oluyor.
Peki Mustafa Bey, gerçekten güzel ürünlerle fuara katıldınız. Külça markası her zaman için yeniliklere, değişikliklere imza atan bir marka. E, fuarın üçüncü günündeyiz. Üç günlük fuar değerlendirmesi yapacak olursak hedefinize ulaştınız mı? Katılımcılardan, ziyaretçilerden memnun musunuz?
E, fuarın bu üçüncü günü arzu ettiğiniz gibi sizin de. E, fuar çok yoğun geçiyor bizim açımızdan. Yurt içi, yurt dışı ziyaretçi sayıları beklediğimizin üstünde yer aldı. İnşallah geri dönüşleri bekleyeceğiz, kovalayacağız. İşi arkasını kovalamadan olmuyor. Biz buraya stand açtık, iş gelecek e, amenna ama arkasını da kovalamak gerekiyor. Müşteriler nazlı oluyor malum.
Doğru. Peki bizler de Kapı Magazin ekibi olarak stand açtık. Bizler de buradayız. Sizin bu güzel ürünlerinizi ve sizin gibi farklı ürün yapan diğer firmaların da ürünlerini tanıtıyoruz. Kapı Magazin dergisi için de bir iki cümle söyleyecek olursanız neler söylemek istersiniz?
Kapı Magazin dergisi sektörel bazlı şu an Türkiye'deki hedef kitleye en iyi ulaşan bir yayın. Biz bunu gördük, denedik. Meyvesini de topluyoruz. İleride de çalışmak arzusundayız inşallah.
Çok teşekkür ederiz Mustafa Bey. İyi fuarlar diliyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim ben.